Efendim herkese merhabalar. Ee, dakika dakika değişen bir durum haritasıyla karşı karşıyayız. Ben de elimden geldiği kadar takip etmeye çalışıyorum. Ama gerçekten e, inanılır gibi değil. Yani şu anda Suriye aslında fiilen üç parçaya bölünmüş vaziyette. Hatta dört parçaya ve hatta beş parçaya da bölünebilir. Birçok senaryo var. Bunların hepsinden konuşacağız. Ee, savaşın karakterine dair, sahadaki aktörlerin mevcut durumlarına dair, Suriye'nin etnik, ideolojik, dinsel bu bölünmüşlüğünün sahaya yansıması, bu karmaşa ve kaos ortamında e, ülkenin, bir ülkenin daha doğrusu bir komşu ülkemizin gözlerimizin önünde nasıl paramparça olduğunu görüyoruz. E, bunun tabii tarihe dayanan, geçmişe dayanan, bölgedeki ve küresel jeostratejik gelişmelere dayanan birçok sebebi var. Ama şu saat itibariyle, ya ben bu kaydı aldığım saat beş civarı itibarıyla Doha'da e, sanıyorum toplantı halen devam ediyor. Hakan Fidan, işte Irak ve pardon İran ve e, Rusya Dışişleri Bakanlarıyla e, aslına bakarsanız birçok e, odak, birçok karar merci de için içinde Washington'da var, Ankara'da var, Moskova'da var, Tahran'da var, Bağdat'ta var, Şam'da var, Kudüs'te var. E, Bütün bu merkezler aslında yakın olarak bu Astana e, toplantısı, benzeri toplantının dan çıkacak sonucu bekliyor. Bir takım yorumcular bu masada aslında e, Hafız, şey, Beşar Esad'ın, aklım Hafız'la babası, babasına gitti, Hafız Esad'a gitti. Beşar Esad'ın e, ve ailesinin e, ve tabii ki Suriye'nin e, mevcut rejiminin geleceğine karar vereceğini söylüyorlar. Öyle olur mu olmaz mı bilemiyorum ama geldiğimiz noktayı bir, bir daha bir baştan toparlayalım. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla ortada dolaşan birçok harita var. Ama bu haritalardan bir tanesi var ki çok net bir şekilde S D G'nin, Suriye Demokratik Güçlerinin, yani P K K, Y P G ve oradaki bazı Arap aşiretleri ve Dürzilerin mevcut durumlarından çok daha geniş bir toprak parçasını kabul ettikleri, Menbiç'te şu anda Suriye Milli Ordusu'nun bir kuşatmaya kalkıştığı, giriştiği ve burayı almaya azmettikleri gözüküyor. Ama planlanan harita bence şu anda tıpkı Orta Doğu'yu şekillendiren e, Sykes-Picot Anlaşması'nda olduğu gibi bazı e, mahfillerde, belki de Astana'da bilmiyorum, kapalı kapılar arkasında sanki birileri eline almış cetveli harita üzerinde Suriye haritasını çiziyorlar. Ama gözüken şu ki Fırat'ın doğusu e, Amerika'nın desteğiyle Y P G, e, P K K yani Suriye Demokratik Güçleri'nin kontrolünde kalacak. Gözüken bu. Menbiç'i kaybedebilirler. E, bence bu sahadan ziyade bir e, iki temel aktörün, yani e, Ya Amerika ve İsrail'in e, vereceği karara bağlı. Ama gözüken şu ki ortada şöyle bir şekillenmeye doğru gidiyor. Sanki uzun zaman önce karar verilmiş bir e, bir haritayla karşı karşıyayız. E, Lazkiye Tartus tarafında bir Alevi e, Nusayri e, devletçiği sanki veya bir yönetim biçimi otonom, e, Şam'a kadar uzanan, Dera'ya kadar, yani ta İsrail'e kadar uzanan, şu anda zaten İsrail'le sınır olan bölge Golan Tepelerinin hemen kuzeyinde Kuneytra diye bir yer vardır. İnsanla arındırılmış. E, Kuneytra kasabasını zaten fiilen anladığım kadarıyla Suriye Milli Ordusu e, kontrol ediyor. E, Amerika'nın yönetiminde olan Milli Suriye Ordusu, e, böyle iki farklı isim ama tamamen birbirinden farklı. Onlar da Sünni Arap. E, onlar da içinde de radikal unsurlar var. Onlar da şu anda çölde ve o tarafa doğru gelmiş vaziyette. Yani baktığınızda nihai haritalara şu anda aslında e, Şam yönetimi e, ciddi anlamda sıkışmış vaziyette belli bir yere. <coughs> Şam'a on kilometre kaldı güneyden haberleri yapılıyor. Aynı şekilde Humus e, çevrelenmiş vaziyette. Ordu birliklerinin Humus'ta olduğu ve direndiği söyleniyor. Bu arada Oda T V bugün e, Şam'a bağlanmış e, ve Şam'da bir gazeteci günlük hayatın normal akış içinde olduğunu söylemiş. Ama e, Askeri Operasyonlar Komutanlığı adı altında, yani aslında Türkiye'nin de o merkezde bulunduğu e, çoklu bir yapıyla karşı karşıyayız. Belki biraz bu e, yapıdan bahsetmek gerekiyor. Askeri Operasyonlar Komutanlığı A O K kısaca. İçinde H T Ş var. Heyet Tahrir el Şam. H T Ş'nin içinde üç tane büyük birlik var. Talha birlikleri, Ali birlikleri ve Zübeyir birlikleri. Bunlar elit birlikler kendi ifadeleriyle. Bunun dışında küçük gruplar var. Ceyş Muhacirun, Ensar el İslam, Ensar el Tevhid, Türkistan İslam Partisi. Bir de dün duydum. Bölgede şu anda bana göre son yılların radikal İslam ve terörizm konusunda Türkiye'deki en iyi analistlerden biri Serhat Erkmen. Ben bir IŞİD belgeseli yaptım. Maalesef yayınlanmadı. Duruyor hala. O IŞİD belgeselinde konuştuğum birçok akademisyen içinde en dikkat çekenlerinden biri Serhat Erkmen'di. Serhat Erkmen şu an sahada bir araştırmacı, bir akademisyen olarak yapılabilecek en doğru şeyi yapıyor ve ben maalesef bunu bir daha altını çizerek söylüyorum. Yani bölgeye gidememenin, tarih yazılırken, bir ülke parçalanırken yani onlarca savaş bölgesine gitmiş bir gazeteci olarak gidememenin hakikaten büyük sıkıntısını çekiyorum. Yani çok üzülüyorum geçemediğim için o tarafa. E, oysa ki mesleğimi icra etmek istiyorum ama ne yapalım, buradan yorumlar izliyoruz. E, Şu anda Serhat Erkmen en e, çarpıcı, doğru, tarafsız, derinlikli analizleri yapan isim. Onun bugünkü bir yazısı e, aslında savaşın karakterine dair mükemmel bir analizdi. Daha önceki analizleri de öyleydi. E, hatta İran'la ilgili şu benzetmeyi yapıyor. İran devletinin kalbi Şam'da, beyni, pardon, kalbi Halep'te, beyni Şam'daydı. E, kalbi ele geçirildi. E, o Serhat Erkmen beynin, yani Suriye rejiminin, Beşar Esad'ın e, kalması gerektiğini, kalacağını, nihayetinde böyle bir karar verileceğini söylüyor. E, ama tabii bilemiyorum. İki temel e, sebebe bağlıyor aslında e, Serhat Erkmen. Bölgedeki durumun bu kadar dramatik bir şekilde değişmesi bir kere sürpriz değildi diyor. İkincisi, e, burada benim de bilmediğim çok önemli bir detay veriyor. Aslında e, Rusya Ukrayna'yı vurmaya başladığında ve Trump e, kazandığında Ukrayna askeri birliklerinin birliklerinden bazı özel birliklerin e, Suriye'de olduğunu ve H T Ş ile çok yakın çalıştıklarını, Amer- şeyin, e, Rusya'nın e, Wagner dahil e, özel ve bu konuda uzmanlaşmış birçok subayını ve birliğini Rusya'ya geri çektiğini Ukrayna'dan dolayı, İsrail'in de aslında Hizbullah'ın ve Hamas'ın belini kırmak için ve e, İran'ın bunlara erişimini engellemek için Suriye sahasında çölden gelen koridoru keserek böyle bir hamle yaptıklarını ve burada Heyet Tahrir Şam'la çok yakın çalıştıklarını söylüyor. Ee, bu arada demin sayarken unuttum, dört beş tane daha ayrı ayrı küme, kümeler var. Şam cephesi, Müşterek Kuvvetler, ellinci Tümen, Ahrar Şavkiye, Ahrar Şam, e, Doğu Kanadı ve Şükür Eşşam. E, ve şunu söylüyor, bu savaşı bu kadar hızlı gelişmesini sağlayan şey çok iyi hazırlanmış olmaları ve kamikaze dronlarının yeterince kapasiteli ve çok iyi kullanıyor, kullanılıyor olması olduğunu söylüyor. Haritaya baktığınızda, özellikle Anadolu Ajansı'nın bugün yayınladığı haritaya, e, H T Ş'nin ve P K K'nın aslında iki ayrı cephede kazandığını görüyoruz. E, yani Fırat'ın batısına geçerek P K K P Y D ciddi bir toprak kazandı. Güneyde çok ciddi bir yer kazandığını görüyoruz. E, yani biraz daha detaylı bakarsak şayet buna, şöyle açayım ben biraz daha size de gösterebileceğim şekilde. Şimdi kuzeyde rejim karşıtı silahlı grupları görüyoruz. Açık mavi renkli olanları. Rejim karşıtı silahlı grupların geri aldığı yerler koyu yeşille gösterilmiş. Daha açık olanlar muhalifler ve Türkiye'nin harekat bölgeleri, yani iki bin on altı iki bin on dokuz yıllar arasında yaptığımız harekatlar. Ee, sarı olan bölge P K K Y P G'nin kontrol ettiği. Bu yeni tabloda, yani son bir hafta içinde P K K Y P G'nin geri aldığı e, pardon işgal ettiği yeni bölgeyi gösteriyor. Amerikan destekli e, Suriye Özgür Ordusu aşağıda o mor olarak gördüğünüz yer, mor açık mor olarak gördüğünüz yer ve Suriye Rejim Ordusu bu pembe olan yer. Fakat bu tablo da aslında değişti. Yani şu anda paylaşılan diğer tablolarda Humus'un etrafının çevrildiği, aşağı Dera'dan yukarı doğru neredeyse Şam'ın dış mahallelerine kadar e, geldiklerini e, söylüyorlar. Buna ilişkin videolar paylaşıyorlar. Çok sayıda e, video var ortalıkta dolaşan. Bu arada tabii muazzam bir ne diyelim e, dezenformasyon, mizenformasyon kampanyası var ve bunu çok taktiksel olarak yapıyorlar. Çünkü mesela bir başka cepheden, onu diyorum ya dün mesela, bizim Türkiye'de de algıyı İletişim Başkanlığı kontrol ettiği medya üzerinden mükemmel yapıyor. Yani diğer kanallara, muhalif diyebileceğimiz çıkan kanallara baktığımızda o analistler de veya oradaki gazeteci arkadaşlarımız da sahada olarak değil, çünkü sahaya geçişlerine izin verilmiyor. Hakim medyanın verdiği bilgileri ancak paylaşmak durumunda kalıyorlar. Yani sahaya gidip oradan görüp gerçekten ne olduğunu anlatamıyorsun. Artık kullandığın dille ilgili uyarılıyorsun. Yani rejim güçleri ve muhalifler. Muhalifler de kardeşim bir tanesi bunun terör örgütü H T Ş, işte günlerdir söylüyoruz, El-Kaide'den ayrılmış. C N N yani son on yıl, yirmi yıl boyunca defalarca, hatta otuz yıl boyunca defalarca gördüğümüz üzere yani benim teröristim, senin teröristin, cici terörist, bana yani işime yarayan terörist, bir vekaletler savaşı üzerinden yürüdüğü için böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. İşin gerçeği ne? Yani Suriye'deki bir gazeteci Oda T V ulaşmış. Adam sokak görüntüsü gösteriyor. Gayet sokaklar normal. Dera'dan görüntü geliyor veya Humus'tan, Hams'tan görüntü geliyor. Böyle insanlar motosikletle geçiyor ama yoğun silah sesi var. O silah sesinin o görüntüye sonradan eklenmediği ne malum? Bilmiyorsun çünkü doğrulama şansın yok. Nereden geliyor? Sosyal medyadan geliyor. Dolayısıyla şu anda tablo e, arazide çok süratli bir şekilde değişiyor. Ama asıl benim dikkat çekmek istediğim şey şu. Bugüne kadar oluşan tabloda gördüğümüz şey çok açık bir şekilde e, İsrail'in e, oyunu kurduğu, Amerika'nın e, aslında günü saydığı Trump yönetimiyle beraber, yani yeni neokon, evangelist e, kadro, bir deliler sürüsü geliyor başımıza. Başımıza derken yani muhatap olarak Amerika'ya. E, Amerika içinde de ciddi ve büyük problemler bekliyor. Elon Musk'ın yapacağı işte o hükümeti küçültme, daraltma operasyonları. Geçen gün New York Times'ta dinledim. Yani öyle böyle bir şey değil. İnanılmaz büyük bir şeye kalkışıyorlar. Başarıp başaramayacakları meçhul.
Dünyanın en borçlu ülkesinden e, aslında iflas etmiş bir ülkeden bahsediyoruz Amerika'dan bahsederken. Ama bölgede İsrail'in ne kadar güçlü olduğunu, nasıl bir üst akılla yönettiklerini ve bu coğrafyada asla yıkılamaz dediğimiz, yıllardır bizim ezberimizi inşa eden e, Hizbullah'ın gücü, İran'ın gücü, e, Suriye yönetiminin bütün bölge Arap ülkelerindeki ağırlığı, bu tablodaki bütün piyonlar, bu satranç tahtasındaki bütün piyonlar böyle tek tek yıkılıyor ve bir yer İsrail böyle gelip fiske atarak Hizbullah'ın bütün yönetim kadrosu, İran'ın en kilit adamları, İran'ın içinde operasyon yapıyor. Dönüyor orada H T Ş ile e, her türlü taktiksel e, veya lojistik desteği veriyor, verdiriyor veya her ne şekildeyse. Adamlar ellerindeki kamikaze dronlarla inanılmaz süratli bir şekilde ilerliyorlar ve e, şu anda bir parite var. Yani e, yani şu tablo devam ederse şayet birkaç gün içinde, her gün değişiyor. E, S D G'nin aslında aşağıda Amerikan güçleriyle birleşip, yani o mor taraf vardı ya aşağıda, onunla birleşip Kuneytra'ya doğru, Dera'ya doğru gelmesi anında aslında orada bir böyle bir koridorla aslında Kürdistan resmen doğrudan İsrail'e bağlanmış oluyor. Dün söylemeye çalıştığım şey buydu. Yani biz fiili, fiili bir Kürdistan devleti güneyimizde, e, fiili bir Sünni Arap devleti tam Suriye'nin ortasında ve bizim komşumuz, bizim idare ettiğimiz, bizim Türkiye'nin kontrolünde diyebileceğim ve Amerika'nın bizi ne kadar boyuna sokup sokmayacağını bilmiyoruz. Ve eğer izin verilirse bir Alevi Nusayri devletçik, e, üç parçalı bir Suriye artık var. Yani benim gördüğüm fiilen Suriye parçalanmış vaziyette. Bunun bu saatten sonra geri dönüşü gözükmüyor. Neden? E sahada İran yok. Sahada Rusya yok. Sahada Çin yok. Yani bunun iki hamle sonrasının önce İran'a, sonra Türkiye'ye, sonra Rusya'ya, arkasından Çin'e yayılacak karakterde e, bir olaylar silsilesi, bir savaş silsilesi olduğunu görmemek bana körlük gibi geliyor. Çünkü yıllardır dillendirilen Büyük Orta Doğu Projesi'nin temel unsuru neydi? Bölgede sınırlar değişecek. Bölgede devletlerin bazıları yıkılacak, rejimler çökecek ve yeni devletçikler kurulacak. Oluyor mu? Adım adım oluyor. Kaddafi gitti. Ee, Saddam Hüseyin gitti. İran'da şu anda rejim sallantıda. Yani niye sallantıda? Çünkü şunu görebiliyoruz. Yani e, en temel adamları indirilmiş. En güçlü bölgedeki gücü Hizbullah'ın yönetim kadrosu, beyin kadrosu tamamen ortadan kaldırılmış ve yapılan saldırılara yanıt veremeyen bir İran görüyoruz. Her ne kadar yapacağız, vuracağız, edeceğiz dese de ufacık İsrail'i orada etkisiz hale getiremiyor.
Dolayısıyla yani adım adım İsrail burada e, yapıyı kuruyor. Burada bütün mesele benim açımdan, eminim sizin açınızdan da, abi Türkiye ne olacak? Biz e, Allah'a şükür hani ordumuz dünyanın en güçlü ordularından biri. E, hani bu kadar kolay toprak kaybedeceğimizi falan düşünmüyorum. Ama burada karşımızda yani on beş Temmuz'u darbesini yapmış bir Amerika, e, şu andaki yönetimden haz etmeyen, nefret eden bir İsrail yönetimi e, ve yani idareyi maslahat eden bir yapı görüyorum. Dolayısıyla şu tablo her geçen gün dramatik şekilde sınırlar değişirken ve şu ana kadar bu kadar toprak kaybedildi. Koskoca bir rejimin belki yani yüzde elli yüzde altmışını kaybetti. Şu ana kadar ölen insan sayısı iki yüzü bulmadı. iki yüzü bulmadı. Yani karşımızda çökmüş bir ordunun bir ülkeyi nasıl vereceğini görebiliyoruz. yüz elli yedi, yüz elli yedi ölüydü dün. Bu kadar toprak kaybı bu kadar dramatik ve hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Ve ölü sayısına bakın. Bir gelen görüntülere bakın. Yani iki bin on birlerde başlayan süreç demek ki sandığımız gibi değilmiş. Yani umalım ki, hani bir laf var, çalma kapını çalarlar kapını. Ee, biz şu anda şu olan bitende e, bütün bu e, tabloda hakim medya, iktidar davul zurnayla biz başardık gibi algılıyorlar. İşte Emevi Camii'nde namaz kılacağız. Görürsünüz. Çünkü Şam düşerse Şam'dan sonra bütün muhalifler Emevi Meydanı'nda buluşalım. Emevi Meydanı dediği Emevi Camii'nin avlusu. Yani orada cuma namazı kılınacak. Yani bu sözü ta kaç iki bin on birlerde e, söylemişti Erdoğan. E, yani bilmiyorum. Yani inşallah iktidar medyasının, inşallah e, bu insanların, bu onlarca yüzlerce trolün yazdığı gibi alkışlarla biz bu işi başaralım. Ama keser döner, sap döner. Yani Lübnan'ı, e, Gazze'yi, e, dört yüz küsür gündür bilmem kaç bin insanı öldürmüş İsrail'e hiçbir şey yapamıyor dünya. Elimiz kolumuz bağlı. Yani heriflerin adım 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 bize doğru gelmeyeceğini e, ve bunlara güvenilmeyeceğini biliyor olmaları lazım. Umuyorum, yani bir planları vardır. Umuyorum mesela şu anda on beş Temmuz'da çok konuşulmuştu bu, biliyorsunuz. Bizim e, Allah korusun bir işgal durumunda e, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın e, örgütlediği NATO e, aslında yönergesi olan direniş güçlerinin, yani sivil direnişi örgütleyecek, işte Saddam'ın aslında zamanında yaptığı gibi bir yapılanmaydı e, özel kuvvetlerin yaptığı. Biliyorsunuz o listeler, o hard diskler FETÖ hainleri tarafından ele geçirildi ve Amerika'ya götürüldü o hard diskler, o yüzlerce binlerce isim neyse, ve o planlar çöktü.
Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda bununla ilgili, şimdi ismini anımsamadığım bir asker bununla ilgili bir kitap yazmıştı. Ben konuk almıştım. Demişti ki ya Serdar Bey, yani sonuçta Türkiye nasıl bir stratejik konumda, nasıl bir coğrafyada ve bizim yıllarımızı aldı. Hangi köyde, hangi kasabada e, kim ta askerliğinde gözüne kestirilmiş, özel olarak seçilmiş, istihbarat araştırmaları yapılmış, güvenlik araştırmaları yapılmış. Onun güvenli eleman olduğu, olası bir işgal durumunda atıyorum şuraya gömülmüş el bombası, buraya gömülmüş patlayıcı, buraya gömülmüş silahları alıp ülkeyi işgal edenlere karşı nasıl bir direniş göstereceğini, ola ki e, böylesi bir işgal ortaya çıkarsa bütün bu planların gittiği, bütün, bütün bu isimlerin buharlaştığı, artık yani o insanlar güvenilir değil. Niye? Eli Amerika'nın elinde. Yani on beş Temmuz'dan beri umuyorum ki e, yani bir yanda Yunanistan'da, Gümülcine'de, o taraflarda nasıl bir Amerikan yığınağı olduğunu biliyoruz. E, Kıbrıs'ı biliyoruz. Kıbrıs'taki durumu biliyoruz. E şimdi Suriye'de İsrail bizim dibimize kadar geliyor. Berincim, kayıttayım, arayayım mı seni? Tamam. Dolayısıyla lafı bağlarsak çok uzatmayayım. Ee, son derece hızlı, dramatik bir tarihsel akışın içindeyiz. Ee, doğrudan Türkiye'yi, bizi ilgilendiriyor. Hiç öyle e, uzakta seyredeceğimiz, bence böyle çok e, alkışlarla, vav Leyla'yla, aman efendim Şam'da aldık, onu da aldık, yakında onu da düşürürüz. Umarım, diyorum ya, umarım e, bizim başımıza bir şey gelmez e, ve biz buradan kazançlı çıkarız. E, bence Türkiye'nin hayrına, çıkarına olan şey e, hala o bölgede dostça konuşabildiğimiz, en azından aynı dini, aynı tarihsel geçmişi paylaştığımız e, insanlarla, siyasi rejimlerle, topluluklarla bir arada barış içinde yaşamak. Fiilen aşağıdaki petrol kuyularını kontrol eden Amerika ve onun işbirlikçileri, daha güneye indiğinde yani tek dertleri radikal İslami şeriat devleti kurmak isteyen ve asıl amaçlarının bu olduğunu bildiğimiz, bizim çocuklar olmayan, Ahmet Davutoğlu diyor ya, yani ben hala terör örgütü diyemiyor H T Ş'ye. Bunlara da asla güvenmiyorum. Bizim askerlerimizi yakmış. Yani cayır cayır iki askerimizi yaktığını gayet iyi hatırlıyorum. Hatırlıyorsunuz da. Asla güvenilemeyecek adamlar. Diyeceksin ki kardeşim sen e, Esad'a güveniyor musun? En azından devlet ve en azından herifin kaç yıldır ne yaptığını biliyorsun.
Adam P K K'yı besledi. E sen de herifin ülkesine dünyanın her tarafından radikal İslamcıları soktun. Oturup hala konuşabileceğin, pazarlık edebileceğin bir e, boşluk, bir, bir pay hala var. Hoş bence e, yani Erdoğan'ın kafasında da hala masaya Er-, Esad'ı getirip son anda bile olsa e, onun yönetebileceği bir parça bırakmak istiyor. Bu arada çok tehlikeli bir şey söyleyeyim. İnanılmaz tehlikeli. Bugün Ali Can Uludağ fark etmiş. E, aşağılık bir herif, kim bilmiyorum. E, sosyal medyada bu Alevilerle ilgili, yani işte Esad rejimi yıkılıyor, bunlar Nusayri, Alevi diye Türkiye'de cem yapan Alevilerle ilgili videolar paylaşmış. Ve yani onun onda birini tersi anlamda biz yapsak ben şu an ters kelepçeydim. Direkt. Ya onda birini diyorum. Adam neler inanılmaz, yani birkaç şeyini gösterebilirim belki ama doğru mu, yani göstermek de doğru mu bilmiyorum. Yani doğrudan Alevilere hedef gösteren, bunları kesip biçiyoruz, onları da kesip biçelim bilmem ne diyen bir anlayış son derece tehlikeli. Hele bizim Türkiye'nin artık bu saatten sonra Alevi Sünni gibi şey muhabbetlere asla girmemesi lazım. Dolayısıyla e, çok da uzatmayayım. Bekleyelim önümüzdeki saatlerde e, Katar'da, Doha'da nasıl bir sonuç çıkacak? E, yarın bence şekillenir diye düşünüyorum. Ama yarın sabah kalktığımızda Şam'ın e, içine girmiş, e, Şam'ın içinden de görseller, görüntüler gelmeye başlayabilir. Hiç şaşırmayız. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu arada kapatmadan enteresan bir görüntü. E, Melih Gökçek paylaştı. E, Dilek İmamoğlu arkadaşlarıyla İtalya'da sokakta yürüyor.
Benim yolumsa sana doğru yol aldırırdı. Çıkmaz bir sokakmış meğer görünmez oldu. Dik yokuşlar, uçurumlar, anlaşmazlıklar pusu kurmuş önümde. Kurtar desen de, sen vazgeçsen de, dönüp gitsen de sevgin mahkum elinde.
Kadıncağız ne yapıyor arkadaşlar? Ee, İtalya'da kafası iyi, ortalığı dağıtıyor yazmış. Ekrem gurur duymuştur yazmış Melih Gökçek. Kardeşim sen önce sekiz yüz bir milyon dolar milleti dolandırdığın, dinozorlara harcadığın paranın hesabını vermedin. Tabii ki bu kadının, Dilek İmamoğlu'nun bu görüntüsü sizi rahatsız ediyor. İmamoğlu ile ilgili onu düşünürsün, bunu düşünürsün, eleştirirsin. Ama bir kadının özgür bir şekilde arkadaşlarıyla eğlenmesi, şarkı söylemesi, dolaşması bundan daha güzel ne olabilir? Ben buna en ufak bir rahatsızlık duymadım. Ve gurur duydum. Yani benim de çocuklarım böyle dolaşsın, gezsin, eğlensin, mutlu olsun. Neyinize batıyor bir kadının arkadaşlarıyla eğlenmesi? Vay efendim sarhoş. Sana ne? Ha sana ne?
Yani sen kadınları öldür, kadınları tecavüz et, bilmem ne yap, bunlara sesini çıkarma, alkışla, kadın evinde otursun, kadın bilmem ne yapsın, kadın bir... Ne oluyor? Ya böyle bir dünya yok artık. İstanbul Sözleşmesi'ni yaptınız belki ama Dilek İmamoğlu ve bu insanlar gibi milyonlarca kadın var bu ülkede. Genç kız var. Tabii ki gezecek, eğlenecek, yiyecek, içecek. Size ne, sana ne? Sana ne? Sen önce yaptığın ahlaksızlıkların hesabını ver. sekiz yüz milyon kaçtı söyleyeyim? sekiz yüz bir milyon iki yüz seksen sekiz bin sekiz yüz yirmi dört bin dolar sen dinozorlara harcadın, milletin parasını yedin. Bundan daha büyük bir ahlaksızlık var mı? Dönüyorsun da Dilek İmamoğlu sarhoşmuş da bilmem neymiş de. Geç. Üç kişiyiz, beş kişiyiz, biz birbirimizi biliriz yani. O yüzden bu görüntü de bu arada bazıları da akıllı <laughs> aktroller demişler ki arkadaşlar şunun üzerine yorum yapmayın. Görüntü daha çok viral oluyor. Daha çok aslında e, beğeni topluyor kadın. Ya helal olsun. Ben yerinde olsam daha fazla böyle görüntü paylaşırım. Keşke diğer hanımefendi belediye başkanları da, keşke onların eşleri de böyle eğlendikleri, güldükleri, şarkılar söyledikleri videoları paylaşsalar. Yani çatlasınlar. Başka bir şey demiyorum. Bu arada son kapatırken ee, ne kadar doğru bilmiyorum. Benim takip ettiğim bir hesap Conflict diye. E, Şam merkezine e, beş kilometre kala bir yere yaklaşmışlar, Dera'ya güneyden. Yani şu andaki tabloya göre söylüyorum. E, Uluslararası Havalimanı Şam'ın güneyinde, e, Şam Havalimanı. E, orayla Şam'ın böyle içinde bir tepe vardır. Bir, büyük bir tepe. O tepenin bir ucu saraydır. Be- Beşar Esad'ın sarayı. Aşağı doğru bir yolda inersiniz. O zaten sarayda oturmuyor bu arada. Şehirde oturuyor Beşar Esad. Şehrin merkezinde işte Genelkurmay Başkanlığı, Güvenlik Merkezi, televizyon, haber ajansının merkezi, Tarihi Emevi Camii'nin olduğu yer. Şam'ın içi aslında çok böyle devasa geniş bir alan değildir. Ana iki üç tane yolla kesilir ama beş kilometre pardon yedi kilometre diyor şeye, e, saraya. Bu şu demek, e, birkaç saat içinde belli olur. Belki de yani e, çok başka bir tabloyla karşılaşacağız birkaç saat içinde. Bunları göreceğiz. E, H T S e, demiş ki e, Şam rejimi ülkenin e, şeyin e, Şam'ın e, dış çeperine, yani muhtemelen kuzey batıya doğru çekilmeye başladı demişler. Niye kuzey batı? Çünkü e, Asıl güçlü oldukları yer, yani Esad ailesinin güvende olacağı yer, hem Rus askeri birliklerinin olma, orada olması hasebiyle Lazkiye Tartus tarafı. Orada bir kanal var. Yani o Humus çünkü alınmadığı için henüz Humus alınmadı. Humus'ta kaç milyon kişi yaşıyor. Humus'un güneyinden o tarafa geçebilirler. Yani Şam düşer ama onlar güvenli bir şekilde öbür tarafa geçip, tam da demin söylediğim gibi aslında o harita bahsetmiştim ya. Yani Akdeniz kıyısında e, Türkiye'ye komşu, Lübnan'a komşu böyle dikine bir e, Alevi Nusayri devletçiği. Belki de böyle bir tabloyla karşı karşıya kalacağız. E, bakalım ne olacak efendim. Özetle an beyan gelişen gerçekten çok tarihi bir süreçten geçiyoruz. Herkes için umarım hayırlısı, iyisi olur diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar efendim.